Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne, Osmanlı senaryonun bölüm 2'sine hepiniz hoş geldiniz. En son Fatih Sultan Mehmet'le konuşmuştuk ve bize yine kendini kanıtlaman gerekiyor demişti. Ve ben de bunun üzerine gidip tekrar Lehistan'ı onlara dar etmeye... Oğlum nasıl bir yerdeyiz? Gördüm. Şöyle gizli gizli buralardan. Oğlum ne salaksın ya. Önüme geçti, kafadan ok yedi. Bizimkiler öttürüyor öttürüyor. Oğlum sen neymişsin ya? Atını bir indirelim senin. Güzel. Neymiş? Litvanya süvarisi. Bizi ilgilendirmez oğlum süvari mübari. Ah bir ataş ver. Atlılar kaçıyor oraya. Ah kaçtı. Tamam, biz biraz da uzak kaldık. Müziğimiz de başladı. Şuraları da dağıtırsak. Bu arada bu videoyu 20 Ekim'de çekiyorum. Ve bu videonun paylaşılması muhtemelen 20 Kasım olacak. Yani bir ay önceden çekiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Müzik inşallah çok gelmiyordur. Evet. Namımızı kazandı. Oğlum yanlışlıkla ışınlandım ya. Şöyle etrafta Lord gözlemleyelim. Ben hiç sizi bu işe bulaştırmadan bir sözüm muhtemelen yarım kaldı. Sizi bulaştırmadan ben bir Lehistan Lord'u bulayım ve dalayım demiştim. O akşamın ayın ışığında Elde sensin. Desen. Şu an ok atıyorum ama o binek nasıl ölmedi lan? Ya düzgün bir silah bulsam ben bu silahı bırakmak istiyorum ama şöyle biraz silahla dalalım da tek elli hünerimiz de yükselsin. Osmanlı'ya damga vuran bir padişah olacağımızı düşünüyorum. Bineğin içinden geçtim. O artık orada öldü. Güm. Kanlı bir çare. Ne yaptınız? Yakalayamadınız mı? Öldürün onu. Aynen. Bu arada hiç kayıp vermiyoruz. Süvariler müthiş, sipahiler daha doğrusu müthiş güçlü. En güzel askerleri dahi gelse hiç kayıp vermiyoruz. Şu orduya bakar mısınız? Hasan'dan elde sensin, dilde sen, gönüldesin, aşktasın. Çok iyi. Esirimsin oğlum. Nereye gidiyorsun? Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın. İyi, grubun morali güzel. Neye bakacaktım lan? Oğlum neye bakacağımı unutma. Karakter raporu. Şu namımızı yükseltmemiz lazım bayağı ya. Şu etrafta var mıdır? Yoksa hiç sanmıyorum olacağını ama ben bir asker bulayım. Yine sizi bekletmeyeyim. Aman asker diyorum. Lehistan derebeyi hemen bulup geliyorum. Evet, bu arkadaşı şu kaleye giderken, şu kaleden bu kaleye giderken yakaladım. Bu savaşın nam değeri 6, güzel. Uf! Az önce attığım ok ya birini vurdu.
Oğlum bu galiba şeyleri. Başları. Ölmüyor herif. Kont Arion tamamdır. Güzel. Bayağı bir okladık orayı. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Ana vuramadım. Çok güzel. Tamam sen bittin oğlum. Bineksiz ne yapacaksın? Oğlum dua edin ben vurayım size. Benim kılıç bayıltıyor. Okum peki öldürüyor mu? Okum öldürüyor. Neyse oraya sıkmayayım. Allahu Ekber. Atı da öldürdük. Gel esirim ol benim. Gel esirim ol. Sultanım ol dertlerimin. Güzel. Bu üçünü esirimiz yaptık. Ben bir tekrardan başka bir derebeyi bulup geleyim. Evet. Bu arkadaş Kiev'in etrafını çıkmış. Ben demiş bir burayı kontrol edeyim. Ben ona kontrol ettireceğim. Göründüler. Gitmeyin, bu konumda kalın. Ağaçların içine girmeyelim. Biraz kendimizi oklatıyoruz yalnız, o sıkıntı. Şimdi girebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki kont galiba da ben yanlış yerden gittim.
Oğlum çok arada kaldım, hiç sevmem ya. Kaçın, açın bana. Oğlum. Şurası ormanlık, burası sıkıntılı. Elde sensin, deli de sen gönül. Aa. Çok güzel. Hadi biz de bir sevinelim. Kaçmayı başarmış dayıoğlu. Hepsi burada birleşti büyük ihtimal. Burada bütün yendiklerimiz burada. Kral hiç dışarı çıkmıyor. Kralın toto yemiyor. Ey şanlı asker haydi. Raporlar. Tekrar bakalım. Namımız 148. 150'yi geçince ben bir daha Fatih'le konuşacağım. Ben yine bir ordu bulayım. Evet arkadaşlar, ben video dışında gittim Fatih Sultan Mehmet'le görüştüm. Şöyle hatta nam falan aynı 148. Şurada da görüyorsunuz Osmanlı'nın kontuyuz. Ve bana Niğde'yi verdi ama Niğde yağmalanmış ya. Yani sultanım bana niye 3 kapı kulu gitti? Grup o moraline düşmüş. O da grup büyüklüğünden. Ha dur lan. Yiyeceğimiz de bitmiş. Ben yiyecek falan alayım. Bir geleyim tekrar. Evet arkadaşlar, Mora Despotluğu'nun Sparta Kalesi'nin buraya geldim. Bana Niğde köyünü verdi bu arada Fatih Sultan Mehmet ama köy önceden yağmalanmış. O yüzden köye bir şey yapamadım. Ve grubun morali de bekledim. Bir de köy kendine gelir diye gelmedi. Grubun morali falan düşmeye başladı. Askerler terk etti. Şöyle Yeniçeri okçularını üste çıkardım. Çünkü burada bize okçu lazım olacak. Duvarlara saldırmaya hazırlan. 9 saat sürecekmiş. Trabzon'la Ramazan, Macar'la Boğdan, Lehistan Ramazan. Bizde kimse hiçbir anlaşma imzalamıyor. Ben bayağı bir gün bekledim. Evet, orduyu terk etmeler. Saldırıyı bizzat yönet.
Abi bir beni takip edin. Oy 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 oy. Bu konumda bir kalın. Yanlış şey yaptık. Ben atış serbest dedim. Çok güzel sıkıyoruz bu arada. Çok güzel. Bizim Yeniçeriler bayağı bir saplıyor yalnız. Ben bir gideyim şöyle bakayım oraya. Oğlum bunlar mal gibi duruyor. Nasıl öldü lan o? Ha. Ben böyle okla öldürürüm buraya gelenleri. Tamam, bunlar geri çekilmeye başladı. Biz bir hücum edelim. Ne oldu lan? Bayağı ben nereden aldım lan o zararı? Ben bayağı bir zarar aldım. Oğlum. Bayağı bir canımı götürdüler. Ölmemem lazım. Hücum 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 abicim hücum. Ben şöyle tepelerdeki Sıkıyoruz da boşuna sıkıyoruz gibi geldi. Bizim askerler alır diye düşünüyorum. Ben bir arkadan dolaşacağım. Oğlum. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Arkama bakmıyorum hiç. Allah geliyorlar. Oğlum yardım edin lan. Biz biraz fazla mı kayıp verdik ya? Oğlum nasıl öldüremedik lan ha? Adamlar buradan gelmiyordu, heriflere yol açtık ya. Bayağı bir kayıp verdik gibi hissediyorum. Abo. Öleceğim ben. Kaç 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 kaç. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Herkes hücum, ben kaçıyorum. Gir abicim, gir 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 gir. Girin, ben tepeden hücum edeceğim. Oğlum bayağı da askerleri varmış ya. İyi kayıp verdik.
Askere bizim askere vurdum. Onu ben vurdum. Bitti galiba, aldık sanki. İyi bir kuşatmaydı. Çok kayıp verdik. Askerleri toparlamamız lazım. Toparlarız, sorun yok. Şöyle savaş alanına bir girişimizi yapalım. Güzel. Burayı fethettik. O 56 kişi vefat. Karşıdan da 350 kişiyi almışız. Çok güzel. Ölmemek için şey yapıyorum. Canım çok az. Gelir bir vurur murur öldürür. Hepsi kaçtı bunların. Aslında Sparta'yı istemiyorum ya. Yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa. Plevne'den çıkmam diyor. Güzel, şu an bir sıkıntı yok. Bayağı bir grup moralimiz yüksek. Biraz asker toparlamamız gerek. Bizim köyün oldu. Niğde köyü hala yağmalı. Şurada biraz bekleyelim, bunlar gelir mi falan gibisinden. Bizim Mareşal'e rapor vermeye gidecektik. Unuttuk anasını satayım kaleyi fethederken. Burayı da alırız aslında da şimdilik almamayı düşünüyorum. Atladı karakolları yokladı.
Şurayı, köyü birazcık yağmalayalım. Sparta'yı Ramazan Paşa'ya vermiş. Güzel. Versin. Paşa'nın kolunda 5000 top birden patladı. 200 akçeye aldık. Kadife madife bunların hiçbirini almayacağım. Bana şarapları ver abicim. Oh, hurmalar, tavuklar çok iyi. Sosis, peynir. Ver abicim ver, bizimkiler yer bunları. Domuz istemiyorum. Güzel. Oh, full yiyecek dolu. Kara evli Mustafa Bey. Tamam, bu Sparta'yı biraz güçlendirmek lazım. Grup moralimiz çok iyi. Mora'nın taraflar. Mora despotluğu. Bir tane yeri kaldı. Bir tane de Zakarya zaten derebeyleri o kadar. Ben bu Mora'dan gönüllü toplasam. Mora Ecemisi. Ne yapacağım lan Mora Ecemisi? Bir dakika, Mora Ecemisi. Mora despotluğu, Mora Ecemisi yok ya. Direkt biz Osmanlı'ya şey yaparız. Karamanoğulları Mora, Kıbrıs Mora. Tamam, zaten bir sonraki turda da burayı fethederiz. Hop. Kendimize bağlamış oluruz. Buradan da yukarı çıkıp aslında Lehis, aynen. Mora'dan sonra Lehistan'ı şöyle sırayla çat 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 en son Kiev'e girer. Lehistan'ı alırız. Daha sonra Anadolu'yu birleştiririz şurayı. O şekilde ilerleriz. Şimdilik Mora'da ilk kalemizi aldık. İkinci kale için hatta grup bu kadar bize yeterli. Yeniçeri okçumuz çok az kalmış. Burada kral yine burada gelmiş. Buradan direkt bir sonraki bölümün girişinde şöyle oyunu da bir kaydedeyim. Bu kalemizi de fethetmiş oluruz arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Eğer devamını istiyorsanız lütfen beğenin. Hoşça kalın.